Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Sait Çiçek, Türkçe öğretmeniyim. Bugün sana söz sanatlarını yani edebi sanatları anlatacağım. Yalnız bunu anlatmaya geçmeden önce biraz kendimden bahsedeyim ilk videomuz olduğu için. 3 yıldır Türkçe öğretmenliği yapıyorum. Bununla birlikte Instagram ve çeşitli mecralarda Türkçe öğretmenliği alanında gönderiler paylaşıyorum. Bu gönderilerin içerisinde kodlamalar, naçizane tavsiyeler, bilgi kartları, sorular var. Bunun dışında kendime ait bir denemem, ortaklı bir soru bankam ve kim yayın evlerine de fason olarak sattığım sorular var. Bu talep edilen denemelerden bir tanesi. Burada söz sanatlarını ilk başta açıklamalarını, tanımlarını yapacağım. Daha sonra birer örnek, birkaç örnek işleyip geçeceğiz. Burada durdurup tanımı okuyabilirsin. Bugün 16 adet söz sanatını işleyeceğiz. Teşbih, benzetme. Burada üniversitede Osmanlı Türkçesi dersi alanlar bilir. Edebiyat öğretmenleri, Türkçe öğretmenleri veya kimi İmam Hatip liselerinde de bu Osmanlı Türkçesi vardır. Biz bazı kalıplar öğreniriz. Bu kalıplarda zait harflere bakarak birçok sözcüğün anlamını bilebiliriz. Mahkum, hakim gibi. Burada şebeh sözcüğü mesela benzetme anlamına gelir. Teşbih ise yani şebeh yapma, benzetme yapma anlamına gelir. Böylece birçok sözcüğün anlamını çıkarabilirsiniz. Bu tarih dersinde, divan edebiyatındaki beyitleri çözümlerken çok fazla işimize yarayabilir. Dil bilgisi konusunda bilgilere sahip olmak bize bazen bilgi sahibi olmasak da diğer konularda soru çözdürebilir. Mesela size bir yazar tanıtıyordur veya işte bir bilim insanı tanıtıyordur, önemli bir şahsiyet tanıtıyordur. Bununla ilgili bilgiye hakim değilsiniz ancak orada Fransız olduğu geçer. Siz Fransız isimlerini bildiğiniz için aşağıdan 3 kişiyi eleyebilirsiniz. Bunun gibi. Şimdi bizim teşbihimizde 4 adet unsur var. Benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı. Bizim temel unsurlarımız benzeyen ve kendisine benzetilendir. Benzetme edatı ve yönü ise temel unsurlarımız değil. Bunları çeşitli şekillerde kullanarak farklı söz sanatları yapıyoruz. İleride göreceğiz. Asıl ögelerin, sadece asıl ögelerin kullanılarak yapıldığı benzetmelere ise teşbih-i beliğ deniyor. Şimdi teşbih, benzetme. Bin atlı akınlar da çocuklar gibi şenlik. Bin atlımız neye benziyor? Çocuklara benziyor. Peki çocuklara hangi yönden benziyor? Şenlik olma yönünden benziyor. Gibi edatımız da burada bizim sözcüğümüz olarak duruyor. Yani dört unsurunun da kullanıldığı bir teşbih benzetmemiz. Köyler ufka dizilen tozlanmış birer resim. Yollar köyleri saran eskimiş çerçeveler. Bunların şairlerini almadım maalesef, sığmıyor. Sayfayı kalabalıklaştırıyor diye. Köyler neye benziyor? Birer resme benziyor. Yollar ise çerçevelere benziyor. Peki hangi yönden benziyorlar? Tozlanmak ve sararmak yönünden, sarmak yönünden benzetiliyor. Ancak burada benzetme edatımız yok. Yani kim unsurları verebiliyoruz, kim unsurları vermiyoruz.
Teşbih-i beli az önce demiştik. Sadece temel unsurların kullanıldığı teşbihlerdir. Yani benzeyen ve kendisine benzetilen. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Şimdi gümüş bir duman, burada benzeyenimiz duman. Peki neye benzetiliyor? Gümüşe benziyor. Hangi yönden benziyor? Bilmiyoruz. Şair vermemiş. Grilik yönünden olabilir. Burada edatımız da yok. Yani sadece iki unsur, temel unsur kullanıldığı için teşbih-i beli diyebiliriz buna. İstiare ise bu temel unsurlardan sadece birisinin kullanıldığı söz sanatıdır. Mesela bu çok fazla şu örnek verilir liselerde. Aslanlar cepheye gidiyor. Aslanlar derken kimden bahsediliyor? Askerlerimizden bahsediliyor. Aslan gibi yürekli demiyor, benzetme yönünü vermiyor. Veya aslan demiyor, kendisine benzetileni söylemiyor. Gibi sözcüğüne edatını vermiyor. Sadece aslanlar diyerek bir istiare yapıyor. <clears throat> Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Diye devam eder. Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 Yaş şiiri benim en sevdiğim şiirdir kendisi. Bugünkü dersimizde de çok fazla göreceğiz. Çünkü söz sanatlarıyla bezeli bir şiir. Şakak dediğimiz bölge insanın şurasıdır. Kar derken aslında burada neyden bahsediyor? Ağaran saçlardan bahsediyor. Ancak <clears throat> temel unsurlardan, yani ağaran saç ve kardan sadece karı verdiği için burada bir istiare var. Altta açıklamamızı vermişiz. Mecaz-ı mürsel ad aktarması. Burada bir sözün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Buna verilen en klasik örnek çöpü dök. Aslında çöpün içindekileri dökülmesini ima ediyor. Burada çöpü dök derken nedir 3-4 alın? Bir yurdun alnından boşansın ter. Şimdi yurt terleyebilen bir varlık mıdır? Hayır. Aslında burada yurt derken neyden bahsediyor? Yurtta yaşayan insanlar. Deniz güzel, geceler çeşmeler serin. Çeşme serin olabilir mi? Şu sağdaki bir çeşme. Oraya görselini koydum. Yani bu çeşme serin olamaz. Aslında serin derken neden kastediyor? Neyi ima ediyor? Çeşmenin içindeki sudan bahsediyor. İç dış ilişkisi var. Az öncekinde de yer insan ilişkisi. Buna şu örnek de verilir. Ankara bu işe çok kızdı. Yani Ankara bu işe nasıl kızabilir? Ne, benim denizim yok diye kızamaz. Aslında Ankara derken Ankara'daki bakanlar, milletvekilleri bunların kızdığından bahsediyor. Rastlamışım duvarda bir şair arkadaşa. Burada gerçekten de duvarda bir şair arkadaş asılı bulunmuyor. Aslında burada ima ettiği şaire ait bir şiiri duvardaki bir tabloda görünebilir. Eser sanatçı ilişkisi demişiz buna da. Teşhis, az önce zait harflerden bahsetmiştik. T kalıbıyla. Şahıs sözcüğü mesela buradaki zait harflerimizde oluşturulan bir sözcük. Şahıslaştırma, şahıs yapma yani kişileştirme. Hani bunları biliyoruz zaten. Ancak kimi zaman sınav stresiyle aklımızda karıştırdığımız zaman bu zait harfler bize çok fazla yardımcı olabilir.
Yani insan dışındaki bir varlığa insan özellikleri vermek, duyuş ve davranış özellikleri. Kişileştirmenin bulunduğu her yerde de istiare vardır ayrıca. Çünkü burada onun sadece bir özelliğini vermiş oluyorsunuz. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı. Ağlıyordu. Yani şiiri çok iyi okuyamıyorum ancak burada sizce vapur ağlayabilir mi? Cansız bir varlık. Ağlayamaz elbette. Burada insana ait ağlama özelliği vapura verilerek ne yapılmış? Şahıslaştırılmış, kişileştirilmiş, yani teşhis yapılmış. Altta da açıklamamızı vermişiz, notumuzu. Benzetmenin asıl unsurları olan benzeyen ya da kendisine benzetilenin yalnız birinin kullanılması. Tenasüp sözcüğü de münasip sözcüğünden aklınıza gelebilir. Yine bu Osmanlı, affedersiniz Arapçada sözcükler böyle türetildiği için birçok sözcük aslında birbirinden türemiştir. Türkçeden farklı olarak işte bir türeme vardır. Tenasüp, münasip, uygunluk. Anlamca birbiriyle ilgili kelimelerin bir arada kullanılması. Mesela lale-i sümbülü gülü har almış. Zevk-i şevk ehlini ahuzar almış. Burada har diken demek arkadaşlar. Yani eğer üstünde böyle bir şapka varsa diken anlamına geliyor. Eğer şapkamız yoksa ateş anlamına geliyor. Lale, sümbül, gül, diken sözcükleri birbiriyle uyumlu olduğu için burada tenasüp söz sanatının varlığını söyleyebiliriz. Yersin içersin sofrasında 300 senedir. Kuvvetlisin ama kuvvet hak değil. Bakımsızlıklarla göçüp gitmiş bir cihan. Burada şairlerini almadım. Yemek, içmek, sofra sözcükleri bir arada kullanıldığı için ne var burada? Tenasüp söz sanatımız var. Burada bulmak kolay. Ancak kimi divan şiirlerinde yani sözcüklere çok hakim olmadığımız için, ağır Farsça sözcükler olduğu için bunları bulamıyoruz. O yüzden divan şiiri çözümlemesi yaparken de bol bol çok fazla kullanılan sözcükleri bilmek lazım. Tezat, zıt yapma yine kalıbımız, karşıtlık yani tezat. Birbirine karşıt düşünce, duygu ve hayal ve durumları bir arada kullanma sanatıdır. Burada tezatı bulmak zor değil söz sanatı olarak. Yani eğer çok ağdalı bir dil kullanılmamışsa kolay bulunabilen bir söz sanatı. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Burada düşman ve dost sözcükleri birbirine açıkça bir tezatlık ifade eder. Yani tezat söz sanatından söz edebiliriz. Ne efkünsar imişsin ah ey didar-ı hürriyet. Esiri aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten. Hürriyet, özgürlük, esaret, tutsaklık sözcükleri burada tezatlık oluşturur. Telmih, Hemen herkesçe bilinen, yani kişiye özgü bir şey olmayacak, kıssalardan çeşitli şekillerde bilinen bir durumu gönderme yapma sanatıdır. Burada mesela biz Leyla ile Mecnun'u kıssalardan, halk hikayelerinden, şiirlerden, türkülerden biliriz. O gece o müthiş deniz durgundu. Ömründe susmayan rüzgar yorgundu. En kara gönüller aya vurgundu. Leyla'yı içinde bulan er gibi. Biz burada Leyla ile Mecnun'un kıssasını biliyoruz. Bu yüzden burada telmih söz sanatından söz edebiliriz. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Şimdi Hazreti Davut İslami kaynaklarda veya işte Hristiyanlık, Zebur gibi kaynaklarda, Yahudilik kaynaklarında sesinin gürlüğü, sesinin güzelliği, hoşluğuyla ün salmış bir şahsiyettir. Burada Baki Hazreti Davud'a gönderme yaparak bir telmih söz sanatında bulunmuş. Hatta bu Davudi ses diye bir tanımlama vardır. Mesela Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gandalf Davudi sese sahip bir kişiliktir. Hüsnü talil, hüsün güzellik sözcüğünden bulabiliriz. Güzel nedene bağlama demektir. Bir olayı gerçek nedenin dışında daha güzel bir nedene bağlamaktır. Yani daha güzel bir neden derken illaki çok böyle çiçekli böcekli, aşklı bir sebep olmasına gerek yok. Yani gerçek nedenin dışında bir sebebe bağlamaktır. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı, solgun mu bilmem. Şimdi çayın ağır akması arkadaşlar sizce yorgunlukla, solgunlukla, hastalıkla mı ilgili yoksa çayın debisiyle mi ilgili? Yani dönemsel özellikleri, yağış, ondan sonra işte havanın sıcaklığı, su altının çekiciliği, yani zeminin geçirgenliği, bunun gibi özelliklerle mi alakalı yoksa yorgunluk mu? Elbette yorgunluk değil, bunu şair de biliyor. Ancak daha güzel bir nedene bağlamak, daha estetik bir duyuş katmak için bu söz sanatını kullanmış. Tecahül-i arif, cahil, cehalet sözcüğünden bulabiliriz bunu da. Bilip bilmemezlikten gelme veya bilmezden gelme. Bildiği bir şeyi ne yapıyor şair? Bilmiyormuş gibi yapıyor. Yine bir estetik duyuş katmak için. Yine Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirine geldik. 35 yaş şiiri. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şimdi şair buradaki beyazlığın kar olmadığını biliyor. Ama ne yapıyor? Bilmemezlikten geliyor. Veya benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken yüzün kendisine ait olduğu çok açık. Çünkü sen aynaya bakıyorsun. Ancak burada estetik duyuş için ne oluyor? Bilip bilmemezlikten geliyor. Yılın ilk karı yağdı. İyice kısaldı günler. Ölülerimiz üşür mü ki? Ölülerimiz üşümez. Çünkü ölülerimizin hissiyatı yoktur. Hayatlarını kaybetmişlerdir. Şair bunu bildiği halde bilip bilmemezlikten geldiği için bir tecahülü arif söz sanatından söz edebiliriz.
Kinaye veya değinmece. Gerçek anlamı düşünülebilecek bir sözcüğü mecaz anlamıyla kullanma söz sanatıdır. Yani Türkçe muhtemelen dünyada en fazla atasözü ve deyimin olduğu ilk diller arasındadır. O yüzden çok fazla kinayeye başvururuz biz, mecaza başvururuz. Gene parmağım ağzımda kaldı. Masumluk akıyordu yüzünüzden. Şimdi parmağı ağzında böyle kalmış mıdır sizce? Elbette hayır. Aslında burada sağ taraftaki görselde gösterdiğim gibi şaşalamış, şaşa kalmış anlamına geliyor. Bu anlamını söylüyor ancak ifade etmek istediği şaşalamak. Bu yüzden bir kinaye söz sanatımız vardır. Aynı açıklamayı burada yapmışım. Siz durdurarak da okuyabilirsiniz. Atılan ok geri gelmez. Atılan ok elbette geri gelmez. Yani eğer oku gökyüzüne atmıyorsanız atılan ok geri gelmez. Ancak burada şairin ifade etmek, daha doğrusu bu sözü söyleyen kişinin ifade etmek istediği ok attığın zaman geri gelmez değil. Yani kimi işlerin dönüşü olmaz, kimi pişmanlıklar fayda etmez demek istiyor. Bu yüzden bir kinayemiz söz konusudur. Tevriye benim söz sanatı olarak en çok ustaca bulduğum ve en beğendiğim bir söz sanatıdır. Bir anlatım inceliği elde etmek için birden çok anlamı olan bir sözcüğü yakın anlamı değil uzak anlamı ima ediliyor. Ancak burada ikisi de ne? Gerçek anlamlıdır. O yüzden kinayeden farklı diyoruz buna. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek. Şimdi ben dediğimizde ne geliyor aklımıza? Bir buradaki vücudumuzdaki benler gelebilir. Bir de ben, yani kendim. Birinci tekil kişi gelebilir. Burada şair bunu kastediyor. Ancak aslında aynı biçimde kendisini söylemek istiyor. İkisi de gerçek anlamlı. Senin gerdanına ben gelip sarılmalıyım demek istiyor. Bunu muhtemelen bir kadına yazmıştır. Gerçi divan edebiyatında erkeklere de yazıldığını biliyoruz bunun. Birinci tekil kişi ve ben anlamları ikisi de gerçek anlamlı olarak kullanılmıştır. Tariz, iğneleme, bir kişiyi, durumu, olayı veya olguyu eleştirmek amacıyla ne yapıyor? Tam tersini kastediyor. Burada söz sanatı olarak tariz var diyebiliriz bu zaman. Bir nasihatim var zamana uygun. Tut sözümü yattıkça yat uyanma. Meşhur bir kelamdır sen kazan sen ye. El için yok yere ateşe yanma. Her nereye gidersen eyle talanı. Öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle 100.000 yalanı. El bir doğru söz söylerse inanma demiş Huzuri. Bu şiir elbette çok daha uzun. Biz işimizi görecek kadarını aldık buraya. Burada aslında Huzuri söylediklerinin tam tersini kastediyor. Bu şekilde tariz söz sanatını yapıyor. Ne diyor mesela? El doğru bir söz söylerse inan demek istiyor. Veya işte bir saatte 100.000 tane yalan söyleme diyor. Doğru söyle diyor. Dürüst ol diyor. Güleni ağlatma diyor. Her gittiğin yeri talan eyleme diyor. Talan etme diyor. Aslında tam tersini söyleyerek mükemmel bir tariz söz sanatıyla bezeli bir şiir yazmış kendisi. Bunun devamını tamamını okuyabilirsiniz.
Altta da yine bir örnek vermişim. Sınıfın en çalışkanı da geldi derken tarih söz sanatından söz ediyorsak burada aslında gelen kişi çalışkan mıdır? Hayır, sınıfın en tembellerinden birisidir. İrsali mesel, misal sözcüğünden bunu bulabiliriz. Şiirde atasözü veya özdeyiş kullanma söz sanatıdır. Gün de doğar, gün de doğar. Bir gün mutlaka gün doğar. Gün doğmadan neler doğar? Gün doğmadan şehzade başında. Gün doğmadan neler doğar sözcüğüyle, cümlesiyle biz burada irsali meselin varlığından söz edebiliriz. Dörtlüğün üçüncü dizesinde atasözü kullanılmıştır demişiz. Tok olanlar bilemez çektiğini aç kalanın. Sırtı pek kimseye ahvali şita yaz görünür. Burada da tok açın halinden anlamaz meseliyle, atasözüyle irsali mesel söz sanatından bahsedebiliriz. Bunun dışında bugün işleyeceğimiz 16 söz sanatından birisi olmayan iktibastan söz edeyim. İktibas da divan şiirinde kullanılır. Kur'an ayetlerinden, ayetlerden, surelerden alıntı yapmadır. Bunu söylemiştim videonun başında. Instagram'da ve YouTube'da kodlamalar paylaştığımı. Bunu şu şekilde kodlamıştım. Kul eyuzu bir Rabbin nas, kullanalım iktibas diye. Yani size de tavsiye ederim. Çok fazla kodlama yapmak kafanızı karıştırmaz. Sizin bilgilerinizi net bir şekilde ortaya çıkarır. Mübalağa veya mübalağa yani abartma. Sözün gücünü, etkisini arttırmak için bir şeyi olduğundan çok fazla veya olduğundan çok az göstermek. Bu zaman söz sanatı olarak mübalağadan bahsedebiliriz. Mehmet Akif Ersoy, Türk şiirinin en güçlü kalemlerinden birisidir. Çanakkale şiirine, Çanakkale Şehitlerine şiiri çok mükemmel, kusursuz bir şiirdir. Burada da başka bir şiirini aldım. Mübalağa sanatına örnek olarak. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönülebilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa, denizler ordu bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar. Burada sarsar, ilk önce şunu söyleyeyim, açıklık getireyim. Sarsar sağ tarafta görsel olarak bıraktığım siklon veya kasırga denen bir hava olayı. Bunun kızıl bir şekilde gökyüzünü kapladığını düşünün. Yani abartıya bakın. Yani cehennem olsa göğsümüzde söndürürüz. Burada bir abartma var. Asla dönülebilmeyiz diyor. Tek taşı bile düşmez diyor. Harimi namus bu arada şu demek. Bir takım insanlar için korunması gereken, namus gibi korunması gereken yerler. Mesela Türkler için bu Türkiye sınırları.
Müslümanlar içinse Kabe yine bir harimi namustur. Mahşer kudursa çıldırsa, donanmalar yağdırsa, taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsar. Yani böyle bir abartmayla bezeli bir şiir örneği vermişim buraya. Bu da sanırım son söz sanatımızdı arkadaşlar. Elimden geldiğince açıklık getirerek ve örnekler vererek anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.